Yeni normalleşme sürecinde ekonomide çarkların dönebilmesi için ekonominin barometresi olan esnaf ve sanatkarlara sıfır faizli ve uzun vadeli can suyu kredisinin şart olduğunun altını çizen Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken şöyle konuştu.
Pandemi sürecinden sonra esnaf yeni çalışma hayatını, yeni bir milat olan 1 Temmuz'dan sonra iş yerlerini açtı. Ama bildiğiniz üzere gerçekten de o dükkanlar açıldı ama o işletmecilere sormak lazım. Dolayısıyla 15 ay gibi uzun bir sürecin yaralarını sarmak, tekrar kaybettikleri müşteri kitlelerini toplayabilmek, eksiğini, gediğini tekrar yerine koyabilmek için artık 15 yıl aradan sonra bir can suyu kredisiyle, yani faizsiz kredi verilmek suretiyle, hibe değil. Daha evvel bildiğimiz üzere bu pandemi sürecinde devletimiz hibe, kira desteği, kredi desteği yaptılar. Dolayısıyla onlara teşekkür ediyoruz ama en önemlisi bu can suyu kredisi. Bu hem esnaf sanatkarın tekrar iş hayatına adaptasyonunu sağlayacak. Böylelikle istihdamda önemli bir gelişme olacak. İşsizlik azalacak. İnsanlar bu almış oldukları can suyu kredisinden sadece faizinden yoksun bırakılacak. Aldıkları parayı süreler içerisinde ödeyecekler. Bu para ne olacak? Bu para tekrar ekonomiye kazandırılacak. Tekrar ödeyemedikleri kira borçlarını, yine vergi borçlarını, almış olduğu kredi taksitlerini, sosyal güvenlik primlerini, dolayısıyla elektrik, doğalgaz gibi girdilerini, yine yanlarında çalışanların ihtiyaçları için yapmış oldukları birçok zaruri ihtiyaçların gidermesiyle ilgili açığı kapatacaklar. Diğer de yandan ne olacak? İş yerlerinin ihtiyacı olan sektörlerden alışveriş yapacaklar. Böylelikle kazan kazan modeliyle işte ekonominin canlanması olacak. Mobilyalarındaki, efendim işte masa örtüsünden tutun, iş yerinin dizaynı ile ilgili sektörler arasındaki bu harcama ekonomide önemli bir yer tutacak. Bununla birlikte de bir taraftan da istihdama katkı koyacak. Çünkü işleri geliştikçe personele ihtiyaç olacak. Dolayısıyla mekanların yenilenmesiyle o iş yerlerinin cazibesi artacak. Cazibesinin artması için ne gerekli? Nakit elinizde para gerekli. Can suyu dediğimiz nasıl toprağa yeni diktiğiniz ağaca verdiğiniz su işte 16 ay, 15 ay kapalı kalan iş yerlerinin açılması için de böyle bir can suyuna ihtiyaç var. Mutlak ve mutlaka bunun değerlendirilmesi lazım.